Selamlar arkadaşlar. F J Genco Berat kardeşimin çarındayım. Hızlıca bir ekipmana bakayım. Oha. beş yüz gün A U G S. Hızlıca taarruza bakalım. Neye bakalım mesela? A U G bakalım. beş yüz gün S var. dört yüz on yedi gün iki bin on üç var. otuz yedi gün Alien var. sekiz yüz seksen gün Chicken var. Bu ne lan? otuz altı gün Nevo var. kırk gün iki bin on beş var. otuz iki gün iki bin on dört var. otuz gün P B S T var. altmış gün Rambo iki var. otuz iki gün iki bin on sekiz Yıldız var. yüz otuz yedi gün Hebar Black Cat var. iki yüz kırk sekiz gün Agon var. kırk bir gün Pandora. otuz gün Rambo iki Hebar. Ulan ağzım yoruldu lan. Hafif makinalı. Chris iki yüz dokuz gün Sarı Kız. otuz gün Alacakaranlık. otuz iki gün Boğa. otuz gün Cadı iki bin on dokuz. yüz iki gün Dijital. yüz elli gün S V D. otuz iki gün Engerek. elli bir gün G R S. elli altı gün Love. doksan gün Ice. yüz yirmi bir gün Kırmızı Chris iki bin on yedi. Oha. Ne oluyor lan? Uuu, hızlı geçeyim dedim ama. kırk sekiz gün Kurs. yüz otuz iki gün Ahşap. on yedi gün Akvaryum. altmış iki gün Agon. yüz doksan yedi gün Pandora. altmış gün P B S T. iki yüz yetmiş gün P B S T on sekiz. yüz on dört gün Yeni Yıl. O A'lara bak ya. A P C. A P C dokuz elli yedi. seksen gün Asasyan. otuz gün Deniz Kızı. altmış bir gün Gold. Yemin ederim ağzım yoruldu lan. Keskin. Barrett var mı sizin için? O iki yüz yetmiş altı gün Barrett, otuz gün Nusantara, iki yüz yirmi iki gün Premium, on dört gün Proton. Allah Allah. Başka neler var? Bakayım şöyle hızlıca. Çeytak var. otuz sekiz gün Chicken, üç yüz yirmi üç gün Fear, otuz dört gün Mücevher, altmış gün Sinek, otuz iki şer gün Vrat'la Yeni Nesil. Allah Allah, ne oluyor? Vermillion var otuz gün, doksan gün V S K var. Pompalı'da otuz gün Kaplumbağa var, yirmi beş gün Zombie Slayer Ice var. Oh hey maşallah. ikide otuz bir günlük Python D K iki bin on dört var. altmış bir günlük Glock Katil var. otuz üç günlük Ördek, altmış iki günlük Chris Vector, doksan yedi gün Luger. otuz bir gün oğlum bu ne ya? elli altı gün Scorpion, altmış iki gün Tek dokuz Gold, kırk iki gün Neos, Yakın mesafede otuz gün Asasyan Muş'ta, doksan bir gün balistik, doksan gün ağzım yoruldu. Bone Life var. otuz gün bir tane daha Bone Life var. Rengarenk bıçaklar otuz altı gün Funk Blade Ice var. doksan üç gün Funk Blade iki bin on dört var. Dayı ağzım yoruldu ha. Allah'ım ağzım yoruldu. iki yüz kırk üç gün Smoke var. Yani parfüm. beş yüz doksan sekiz gün Kardan Adam var. Ürünlerde bomba cebi, C dört hızlandırma, güçlendirilmiş Halo Poly, Point, hızlı canlama, hızlı silah, hızlı şarjör, Mega H P on, kurşun geçirmez on. Spreyde marketten kol al var. Güzel. Ünvanlar okey, okey, okey. Kaskta neler var? Kasklara bakalım. Karakter kafa, kuru kafa var. Donan. Tamam. Bir oda bulup girelim dayıoğlu. Galiba iki sıfır oldu ya. Dayı her an bir yerlerden çıkıp vurabilir seni, dikkatli ol.
Bomba kuruldu.
Bizim base'de lan biri. Yuh be abi, yuh be. Dikkat et sniper. Yapma be aga ya. iki sıfır oldu.
Bomba imha edildi.
Görev başarısız.
Görev başarısız.
Oo, oda dolmuş be.
Hadi gidiyoruz.
Lan ben K dört yüze geçmedim mi lan? Allah Allah. K dört yüz yap. Bunu da bunu yap. Lan zıpla lan. Nerede lan bu millet?
Bomba kuruldu.
Helal. Lay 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 lay.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
F J'ler. Severim F J'leri ya. Bakalım A tabutta kimse var mı? Yok gibi. Aynen yok. Lan uzundan bastılar ha.
Bomba kuruldu. Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi. Görev başarılı. Hadi gidiyoruz.
Tam kafadan.
Aa, tabutta biri var ha.
İki kişi, üç kişi. Tam kafadan.
A'ya kuruyorum beyler, gelin. Geldi lan ortadan.
Bomba kuruldu.
Gelmemiş. Yanlış alarm. <laughs> Aga be.
Tamam, hadi gidelim.
Lan çekil lan, çekil lan, çekil lan, çekil lan. Bomba. Bomba. Lan uzun düştü lan. Bu arada Atabut oturdu bombaya. Aa, tabutta var bir. Biri daha geliyor üstten. Nereye gitti o?
Tam kafadan.
Sanki diğeri A tabutta. Yok.
Bomba kuruldu.
Burada mı lan? Uzunda mı o?
Hayır ya. Dayı ne yapıyorsun la? <laughs> Bak sesini de aldım. Şansa bak.
Bomba imha edildi.
Abi bir öldüm el gitti. Allah için ya. Allah için ya.
Görev başarısız. Tamam, hadi gidelim.
Rush atmak istiyorum ama ölürsem el gidiyor işte. Bomba. Bomba. Attırmıyorlar ki. Rush da attırmıyorlar. Helal pala. Lan hayır be. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne yapıyor abi? Hadi bir elde o ayla oynayayım lan. Nerede o kurs? Nerede o kurse? Yürüyün artık beyler. Hadi şu oyunu bir dört üç yapın. Oğlum A'ya kursanıza ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben size söyleyeyim, bu el gitti. Bu el gitti. Helal. Diğeri de orada lan solunda. Hadi lan. Al lan şunu. Oğlum bu adam nasıl altın üç lan? Helal. O adam nasıl altın üç olmuş arkadaş?
Görev başarılı.
<laughs> Abuzer Kömürcü nasıl altın üç olmuşsun?
Tam kafadan.
Üç kişi. Kask koruması.
Öl lan artık, öl öl.
Bomba kuruldu.
O adam nasıl ölmedi ya? Neyse aldık galiba. Buradan da vermezler diye düşünüyorum. Yemin ederim komediler ha. Çözüyor lan. Lan yazıklar olsun be.
Bomba imha edildi.
Abi yazıklar olsun ya. Yemin ederim yazıklar olsun.
Görev başarısız. Hadi gidiyoruz.
Yuh ya. Basmıyorum lan. Yemin ederim delirdim ya. Delirdim. Hepsi aynı yerdeler. Hepsi. Arkadaş kimse de yokmuş ki atapta. Haydi la pala. Ölme. Ölme pala sakın.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Wow.
Kırmızı takım kazandı.
on beş dört üç iyi gittik. Var ya bu oyun gitseydi delirirdim, delirirdim. Neyse güzel gitti arkadaşlar. Genco kardeşimizin çarıyla Berat kardeşimdi galiba ismi Berat, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle oynadık. Güzel oldu. Görüşmek üzere.